Bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynuyoruz. Ve başlayalım. Bugün yanımda hiç kimse yok, tek ben varım. Zaten yan yankılanmıyordur diye düşünüyorum. Yani o yüzden düşünüyorum, yanımda hiç kimse yok yani. Bana inanmazsanız inanmayın, inanırsanız inanmayın. Şaka şaka inanın. Neyse arkadaşlar, birinci oyunumuzda başlıyoruz. Bakalım. Space Trap. Space Trap arkadaşlar. Ha ha. Wee. Woohoo. Bu arada arkadaşlar bu oyunda e, taktiğiniz falan varsa aa, yani bir taktik falan varsa yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü e, bu taktikleri öğrenmek istiyorum. Yani şimdi oynadığımız oyunla alakalı, yani hangi oyunlar çıkacaksa onlarla ilgili bana taktikler verebilirsiniz. Yorumlara da yazmanızı bekliyorum zaten arkadaşlar. O zaman yavaştan ikinciye geçelim. Bekliyoruz. Geliyor. Aa, yes be. En sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Koş. Sadece hayatın için koş. Bu kısımda çok pro olacağım. Çünkü ben bu oyunları bu oyunu oynarken e, her zaman o hızlı ya da şeylerde takılırdım. Eyvah, şimdi de aa, aa, aa sıkıştırdı. Bununla alakalı bana taktik falan da verebilirsiniz. Öneriyorum yani taktiğinizi. Hop. Aa, düşmem. Hayır, düştüm düştüm. Hayır. Hayır. Tüh be. Neyse, ikinci turumuza geçiyoruz arkadaşlar. Hemen geçelim şöyle. Bir oyun oyna. İkinci tura ulaş. Yeni görevciler elmas. Wow. Teşekkürler, teşekkürler. Eyvallah. Şimdi ooo, yeni bir şey geldi. Thumbs up. Wow. Ee, bunda dört maç kazan. Bunda da bir oyun, bir oyunda üç tur ulaş demiş.
Hemen başlayalım o zaman. Üçüncü turumuza ulaşalım. Bu arada üçüncü tur eğer hayatta kalma oyunuysa bendedir. Olmasın. Yes! Bowling şeyi arkadaşlar bu map'i. Aa, kedicik. Bu arada o şu anda yanında değil arkadaşlar. Burada yer almıyor bugün. Ben kendim çektim. İşte çekiyorum şu anda bu videoyu. Yani hiç kimse yanımda bile değil. Bu arada e, eğer bu videoyu izliyorsan Popcat Bro, yemin ederim senin kedi skinini buldum. Good. Yeni bir emot kazandık. Şimdi orijinal dansımı yapacağım. Aa, ayıp. Tam bu arada geçtiydim. Neyse. Öbür oyunumuza geçelim. Bakalım sıradaki oyun. Bu, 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 bu Jungle Roll en sevdiğim oyunlardan bir tanesi arkadaşlar bu. İkinci sıraya giriyor bu da, ya da birinci sıraya giriyor. Ayıpla ayıp. Kedicik. Kediciyi seviyorsanız like atın lütfen. Kedicik yüz aboneye ulaştı. Yani Popcat Pro. Lütfen. Ona abone olun. Bana da olun. Ama yeter ki onu çok sevin. Ama aslında beni de sevin. Koş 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 koş. Yes. Altı, yedi, sekiz. Aga be, kediciğin arkadaşı, Popcat'in arkadaşı gitti. Burada değil, elenmiş o aga be. Bu arada eğer bu videoyu görüyorsan Popcat Bro, senden çok özür diliyorum. Evet, bot çıktı. Bu arada dalga geçtiysem senin skiniyle özür dilerim. Uyan. Aa. Oh, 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 çok zor ha. Oha. Ay gelme gelme.
Kırmızı. Aa, aa, aa. Tüh ya, elendik. Tüh. Tüh, elendik. Neyse. Öbür turumuza hemen bir geçiş yapalım diyeceğim. Hayır, yapmıyoruz. Şaka şaka yapıyoruz. Bu ara yarın bekle. Evet, yarın. Neyse. Pardon bu arada. Vallahi uykum geldi. Neyse. Hemen geçelim bu oyunumuza. Hadi oyun yüklen. Hadi oyun yüklen. Hadi çok güzel bir şey olsun. Hadi. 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 Ya şu olsun ya. Of, niye bu olmuyor? Pardon bu arada arkadaşlar. Özür dilerim. Bilmiyorum bu arada. Neyse. Allah! Allah Allah Allah. Piu. Evet arkadaşlar, şimdi turu kazandık bu arada. Helal olsun bana. Helal olsun. Neyse. İkinci turumuza geçiyoruz arkadaşlar. İkinci tur. Umarım ikinci turda güzel bir şey vardır. Lütfen bak şansıma lütfen. Ya şu uzay şey olsun ya. Tüh ya. <laughs> Jungle Roll. Ama bunu da kazanırız. Zaten öbür tur kazandıydık. Let's go. Hop hoppa. İşte bu. Yallah hadi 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 hadi. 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 Hadi hadi yes. Aras oynama kim la? What? Selena. What? Burada e, bazı bazı Türk arkadaşlarımız da var ama onlar N P C. Evet, onlar tam bir N P C. Yani yedek oyuncu falan herhalde. Neyse. Bunu da kazanıyor muyuz? Ve tabii. Biz çünkü Stumble Guys prosuyuz.
Umarım bilim adamı kazanır ya. Ben bu... Hayır! Bilim adamını şey yaparken gitti. Hayır gitme. Çılgın bilim adamı. Hayır. Block dash. Yes be. Block dash düşme. Hadi bakalım. Ha, burada iki tane şeker kadın var. Yani şeker skiniyle olan. Bekliyoruz. yedi kişi kazanırsa bir kişi kalıyor, da ben olacağım. Hiç kimse beni yenemez. Neyse, hoppa, drift. Yes, good. O Allah dur. Ah, zorlaştı zorlaştı. Dansımı yapacakken. O i i o i i o i i. Gomu gomu. Abi kişi elenmiş. Yeah. Fake fake ata ata. Hoppa. Uuu. Adam kafaya çıktım kafa. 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 Kafasına çıktım adamın. Hoppa. Ah, ah, hayır. Hayır. Oy. Oy, yemin ediyorum oy. Az kalsın düşecektim. İyi, çok zor. Biz bunu nasıl yapalım? Eğlendim. Eğlendim. Bu ne? Eğlendim. Bir kere de kazansam olmuyor ama. Bir kere de kazanayım abi. Bu arada yüz otuz beşte şey arkadaşlar, yeni e, bir şey gelecek herhalde. Evet, ifade gelecek. on dört on beş falan yani. Hatta istiyorsanız bir ilerletelim. otuz beş altınım varken. Ve evet. Şu anda yeni bir seviye geçtik. on beşinci seviyede bize bir ödül var. Neyse arkadaşlar, başlayalım. Eğer bunda da kazanamazsam ya bir tane daha oynayacağız ya da bu videoyu bitireceğiz. Bakacağız duruma göre. Neyse, hemen oyunumuza geçiyoruz. Bu arada bu Stumble Guys çok güzel.
Bakalım hangisi gelecek buna. Bu gelmesin. Yes, Icy Heights. Bu çok güzel oyun arkadaşlar. Eğer bunu indirirseniz bu arada zaten e, ismim üst, üstte yazıyor. I D X yedi S. Yok pardon. E, I D H X yedi S. Benim ismim. Aa, aa. Çektik, düştük. Arabayız. Arabam Dacia olunca ben. Huu! Huu! Yes be, yes. Kazandık. Bu arada arkadaşlar benim skinimi fark ettiniz mi? Skinimi değiştirdim. <laughs> Neyse. Oo, en zor parkur Lava Rush. Nadir. Let's go. Hop. Ateş topçukları var burada. Hop. Bunları takip ediyorum bu arada. Ey ey hadi hadi. Yandınız oğlum, yandınız. Yedim sizi. Koş. Aa, koş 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 koş. Koş. Hop. İşte bu. İşte bu. Hadi. Hadi hadi hadi. İşte bu. Hadi. Hadi be. Hadi. Hayır. Hayır. Aa! Lava fırladım. Oo abi. Bununla ben kazan. Aa! Hayır. Sakın, sakın. Yemin ediyorum bağırırım. Şaka şaka bağırma, merak etmeyin. Çok zor. Oyun milyonlarca zorluk var. Ne bileyim, bu Lava Rush çok zor arkadaşlar. Bak adamlar bitirdi. Ben daha buraya geldim yeniye. Bak hatta hemen sekiz falan olur herhalde, bilmiyorum. Tüh, hayır beş. Kazanmam lazım. Hayır. Son kişi gitti ya. Of. En son vardı ya hani bitişe giden. O gitti. Tüh. Aga be. Neyse arkadaşlar, yeni bir turumuza geçiyoruz. Ee, Bunda on beş dakika olmuş. Bari bu da son turumuz olsun. Bundan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Laser Dash, hayır. Ne ilk oyun bu ya? Block Dash'in çakma. Block Dash'in aynısı ama sadece lazerler var. Evet. Zaten bilenler vardır. Aa. Aa, bu kasıyor bu arada. Kasıyor, yemin ederim kasıyor. Niye kasıyorsun oyun? Niye kasıyorsun ulan? Bu arada arkadaşlar ee, şey de olacak. Merak etmeyin. Oo, kazandım, tam lazere değdim. İnanamıyorum. Neyse. Sıradaki oyunumuz ne? Yes, bot dash, bot dash, bot dash. İşte bu, bot dash.
Güzel de şaşırttım.
Evet. Bu arada arkadaşlar en sıkıntı, bu oyunda en sıkıntılı robotlardan bir tanesi kırmızı. Kırmızı fena hızlı gidiyor ve size çarptığı zaman aniden oh, oh, hayır, hayır anneciğim, anacığım, yardım edin. Kırmızı var, kırmızı var, yemin ederim kırmızı var. Allah. <laughs> Kırmızıdan çok korkuyorum. En sevdiğim renk kırmızı ama korkuyorum. Evet. Neden? Çünkü bu oyunda fena şekilde hayvan gibi saldırıyor. Bize hiç de bile kıymaz mısın be kardeşim? Ayıp sana. Neyse. Honey drop. Hadi bakalım. Bunu yaparca, yapacağım ulan. Bunu yapamazsam benim ismim Eren değil. Aa, oğlum. Adamlar bana fake atıyor. Bir kişi elendi. Elenmemiş. Adam ol. Oğlum. Hop hop. İşte bu bir. Hop. Hop. Hop hop. İşte bu, işte bu, işte bu. İşte bu, işte bu. İşte bu, hadi.
Burada aşağı atlamak zorunda kaldım çünkü o, o yukarıdaki kısım bitecekti. Eyvah, bittik. Yes! Yes! Kazandım. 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 Yes. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız cidden ama cidden çok sevinirim. Herkes görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.